Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı geldi alkışla Banyo zamanı gelince söyle bu şarkıyı Asya haydi sen de alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen alkışla Saçlarını köpürttüysen, alkışla. Saçlarını köpürttüysen ve tertemiz olduysan Asya haydi sen de alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan alkışla Vücudunu yıkadıysan ve mis gibi koktuysan Asya haydi sen de alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan alkışla Tırnaklarını fırçaladıysan ve temiz olduysan Asya haydi sen de alkışla Kulaklarını temizlediysen alkışla Saçlarını kuruttuysan alkışla sen saçını kuruttuysan, Asya, haydi sen de alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun, alkışla. Şimdi tertemiz oldun, memisler gibi koktun, Asya, haydi şimdi uykuya.